Geçtiğimiz haftanın önemli başlıklarına bakalım. İlk olarak Super Bowl'dan başlayalım. Biliyorsunuz Super Bowl Amerika'nın en önemli spor etkinliği. 2 gün sürüyor ve bu 2 gün boyunca da markalar reklam kuşaklarına reklam gösterimine giriyorlar ve yüklü tutarda da aslında reklam bütçeleri dönüyor bu etkinlikte. Bu yılda yine birçok marka bu yüksek reklam bütçelerini göze alarak Super Bowl'da yerini almış. Peki bu bütçelere rağmen Super Bowl'da çok yaratıcı işler görülüyor mu? Aslına bakarsanız çok nadir görülüyor. Bu yıl benim favorim olan tek marka oldu On Running. Soulfins kampanyası iletişimini başlattı Super Bowl'da. Bu kampanyada aynı zamanda Susam Sokağı'ndan hatırladığımız Elma ile olan işbirliğini de duyurdu. Ve aynı zamanda markanın yatırımcısı da olan Roger Federer de elbette ki iletişimde yerini almıştı. Dolayısıyla marka hem yeni iletişim çatısını hem yeni reklam yüzü elmayı hem de aynı zamanda bu konseptin adı altında da yeni koşu ayakkabısını aslında tanıtıyor. Zaten markaların Super Bowl gibi büyük reklam alanlarına ve yatırımlarına girişmesi için de bu üçlüyü tamamlamış olmaları gerekiyor. Yani yeni bir söyleminiz olması gerekiyor. Bu söylemin altında giriştiğiniz yeni bir yenilik ya da yeni bir ürün ortaya koymuş olmanız gerekiyor ve aynı zamanda da bunların hepsini anlattığınız yeni bir kreatif dünya yaratmış olmanız da bekleniyor. Dolayısıyla On Running de bu üçlüyü yaratmanın dışında kreatif bir bakış açısıyla Super Bowl'da yerini almış. Diğer bilgimi çeken başlık Meta ile ilgili. Meta biliyorsunuz içerik algoritmasında geçtiğimiz aylarda bir değişikliğe gitti. X ile yani eski Twitter'la birlikte artık aynı sistemi kullanacağını açıkladı. Bu şu demek aslında baktığınızda Meta'nın normal içerikleri bir algoritma tarafından onaylanıyor. Bu sayede de içeriğin bir scam, fraud ya da şiddet ya da fake gibi bir risk taşıyıp taşımadığı algoritmalar tarafından belirlenirken artık bir içerik komünitesi yani gerçek kullanıcıların onayları akabinde içerikler yayına giriyor olacak. Gerçek kullanıcıların subjektif bakış açıları ve aynı zamanda gözden kaçırma riskleri de olacağı için bu aynı zamanda reklam verenler için de belirli handikaplar taşıyor diye düşünmüştük. Çünkü aslına baktığınızda reklam verenler olarak markaların içeriklerinin fake ya da scam içeren ya da şiddet içeren haberlerin yanında yer almasını hiçbir zaman istemeyiz. Meta da bu riski görmüş olacak ki reklam potansiyelini izlemeye almış. Son dönemlerde yaptığı açıklamaya göre reklam potansiyelinde bir değişiklik olmadığını söylüyor Meta. Yani reklam verenler başka çaremiz de olmadığı için bu değişikliği çok da dikkate almamış gibi görünüyoruz aslında Meta tarafından. Diğer bir dikkatimi çeken konu Netflix ile ilgili. Netflix Las Vegas'ta MGM Otel'de bir restoran açtı. Netflix Bites. Dolayısıyla birçok markada gördüğümüz gibi Netflix de hospitality sektörüne ilk adımını atmış gibi görünüyor. Markanın içerik anlamında elinin çok güçlü olması ve aynı zamanda marka özelliği anlamında baktığınızda hikayeleştirme kurgusunu da çok iyi kullanıyor olması bu alanda da iyi bir örnek çıkaracağını gösteriyor gibi. Burada birkaç örneği de paylaşıyorum. Dolayısıyla bakalım önümüzdeki dönemde başka noktalarda da Netflix'in bu girişimlerini görebilecek miyiz? Diğer bir önemli gelişme ise Spotify'dan geldi. Spotify reklam bütçelerinde önemli ölçüde kesintiye giderek odağını daha çok yeniliğe ve teknolojiye ayıracağını söyledi. Ürün kısmında birçok yeniliği gündeme aldıklarını ve aynı zamanda video gibi daha önemli formatlara da büyük ölçüde yatırım yapacaklarını açıkladılar ve aynı zamanda Spotify'ı sadece tek yönlü bir platform olmaktan çıkarıp daha 360 derece kullanıcıların hayatında yer alabilecek deneyimsel bir platform haline getirmeyi de amaçladıklarını söylüyorlar. Dolayısıyla reklamlara biraz ara verdik. Ürün geride kalmıştı. Ürünü hazırlıyoruz demek istiyor Spotify.
Aslında baktığınızda o tarafta çok da büyük yenilik görmüyorduk son yıllarda. Teknolojinin bu kadar hızlı geliştiği ve aynı zamanda gündemin, trendlerin çok hızlı değiştiği günümüzde onlar da eksiklerini fark etmiş olacaklar ki büyük bir yatırımla ürün kısmına giriştiklerini açıkladılar. Diğer bir konu TikTok'la ilgili. Elon Musk tabii ki de her konudan çıktığı gibi bu konudan da çıkmayı başardı kendisi ve Amerika haklarını, yani TikTok'un Amerika haklarını Elon Musk'ın alacağı söyleniyor. Çin'in de bu konuya sıcak baktığı konuşuluyor. Dolayısıyla eğer TikTok'u da haklarını da satın alıyor olursa büyük bir medya devi halinde dolaşıyor olacak Amerika'da. Bakalım eğer bu da gerçek olursa TikTok'u nasıl bir hale sokacak diye merak ediyorum açıkçası. Büyük ihtimalle gerçek olacaktır çünkü TikTok'un Amerika'da yaşadığı sancılar artık bir son bulsun da istiyordur diye düşünüyorum Çin tarafı. Dolayısıyla bunu bir kurtuluş olarak görüp ne yapıyorsanız yapın, alın, <laughs> kurtulalım ve Amerika'da da artık devam edelim diyecek olabilirler ve bu sayede de aslında hem Amerika kontrolünde bir TikTok ama aynı zamanda Çin'in domine ettiği bir platform. Dolayısıyla bu iki taraflı win-win bir strateji olarak da görülüyor olabilir. Diğer bir konu dev moda markalarının Çin'e, daha doğrusu Asya'ya şirin görünmek için şekilden şekle girerek ne yapacaklarını şaşırmış halleri aslına bakarsanız. Biliyorsunuz aslında dünyadaki ekonomik kriz lüks moda markalarının da özellikle Asya pazarından aldıkları payı büyük ölçüde etkilemişti. Çünkü onların gelirlerinin büyük bir kısmını aslına baktığınızda Çin'deki tüketim tetikliyor. Ve Çin'de de ekonomik krizin aslında daha çok tasarruf bilincinin ortaya çıkmasıyla beraber gelirleri büyük oranda aslına baktığınızda sekteye uğradı. Lüks moda markalarının Çin'deki tüketimi tetiklemek ve oradan aldıkları payı tekrar artırmak için birçok çalışma yapmalarına aslında sebep oldu. Bunun da ilk gösterimini aslında Çin Yeni Yılı'nda gördük. Biliyorsunuz Çin Yeni Yılı aslında her yıl farklı zamanlara denk gelen Çin takvimine göre belirlenen günlerde kutlanıyor ve her lüks marka aslına baktığınızda Çin Yeni Yılı'na konseptine uygun koleksiyonları çıkartıyorlar. Bu yıl sadece bunda daha fazla katılım gözledik. Birçok marka, hem lüks hem de orta segment marka Çin Yeni Yılı'na özel konseptler ve koleksiyonlar geliştirdi. Bunu zaten her yıl yapıyordu markalar. Bu yıl sadece katılım daha fazla, yani sadece dev moda markaları tarafından değil, orta segment diyebileceğimiz markalar tarafından da yılan yılına özel koleksiyonlar gördük. Ancak buna ek olarak Miu Miu neredeyse bir köy kurarcasına Çin'deki bir alanı giydirmiş. Burada aslına baktığınızda büyük bir reklam alanı da kendine sahiplenmiş gibi duruyor ki Miu Miu bu yıl en karlı satış süreci izleyen lüks markalardan bir tanesi. Özellikle yaptığı işbirlikleri ve içerik entegrasyonlarıyla potansiyelini en iyi gerçekleştirenlerden birisi gelir anlamında. Dolayısıyla çok ihtiyacı olduğundan değil ama üstüne daha fazla perçinleme gereksinimi duyduğundan diye düşünüyorum. Çin'deki bu yatırımı hayata geçirmiş. Diğer bir marka Louis Vuitton. Louis Vuitton aslında bu bahsettiğimiz krizden en çok yer alan markalardan biri oldu. Özellikle de Asya pazarındaki aldığı pay büyük düşüş yaşadı. Dolayısıyla yeni bir koleksiyon çıkardığı söyleniyor ve dim sum şeklinde çantalardan oluşacakmış. Oldukça sempatik duruyor. Umarım artık Çin'deki istediği rağbeti yakalar ve biz de bir rahatlarız Louis Vuitton için. Çünkü bu sancısı dışarıdan her şekilde görünüyor aslında baktığınızda reklam stratejisinde ve marka stratejisinde.
Umarım toparlar. Son konu ise otomotiv sektörüyle ilgili. Geçtiğimiz günlerde paylaşmıştım. Aslına baktığınızda Range Rover bir açıklama yaptı. 80 milyon dolarlık bir yatırım yaparak özel istek üzerine geliştireceği boya teknolojisini artık markaya katacağını açıkladı. Bu şu demek aslında baktığınızda ultra zenginler, yani milyonerler kendi jetlerine ya da kendi evlerine uygun bir araba rengi tercih ettiklerinde bunu direkt Range Rover'dan ilk çıkış olarak satın alabilme özgürlüğüne sahip olacaklar. Dolayısıyla da aslında Range Rover'da diyor ki ben iki kere boya işleminden kurtardığım için de sürdürülebilir de bir yaklaşım izliyor olacağım diyor. Dolayısıyla fair olabilir ama aslında temel amaç baktığınızda Rolls-Royce'da geçtiğimiz aylarda 130 milyon euroluk bir yatırım yapacağını ve boya teknolojilerini bünyesine katacağını açıklamıştı. Buradaki temel amaç geçtiğimiz başka videolarda da açıklamıştık. Ultra milyonerlerin artışını önümüzdeki yıllarda çok daha dramatik şekilde göreceğiz. Sayılarının arttığını ve aynı zamanda gelirlerinin arttığını da göreceğiz. Dolayısıyla bu lüks markalar da buna yatırım yapıyorlar. Buradaki beklentiyi karşılamak, onlara olabildiğince eşsiz bir deneyim sunmak ve aynı zamanda ayrıcalıklı hissettirmek için yatırımlarını artırıyorlar şimdiden. Dolayısıyla bu işin diğer kısmı ama aslında esas amaç milyonerlere giderek de artacak olan sermayelerine ve aynı zamanda sayılarına hitap edebilecek yenilikçi girişimler, hizmetler sunuyor olmak. Dolayısıyla otomotiv sektörü de bu çok üzerinde durduğumuz kişiselleştirme deneyimini daha geleneksel bir yoldan ele alıyor diyebiliriz. Geçtiğimiz haftanın benim için öne çıkan başlıkları bunlar oldu. Umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.